Bugün içki, kumar ve en tehlikelisi madde bağımlılığı maalesef had safhalara yükseldi. Üstad diyor ki bu dünyada niye var olduğumuzu anlatırken yeryüzü dediğin koca bir mabet. Geldik bu mabede, maksat ibadet. Üç günlük dünya için gayret üstüne gayret. Ebedi hayat için gayret yok, hayret. Ezanlar ederken secdeye davet. Hep yarın diyorsun, oysa kim bilir belki yarın kıyamet. Kardeşler, bugün İslam içki ve kumarın her çeşidini yasakladığı halde dünyanın ilk onu, ilk yirmisi arasındayız. İçki bahsinde, kumar konusunda. Bugün gençler arasında haramların gittikçe yaygınlaştığını, artık içkinin bağımlılık kazandırmasıyla her türlü suçun körüklendiğini görüyoruz. Artık sokaklarda, caddelerde çok rahat bir şekilde okul önlerinde maddenin satıldığını görüyoruz. Ve bugün yapılan araştırmalara baktığımız zaman uyuşturucu kullananların yüzde yetmiş üçünü yirmi yaşın altındaki gençlerin oluşturduğunu görüyoruz. Yine bu araştırmaya göre trafik kazalarının yüzde altmışı, cinayetlerin yüzde seksen beşi, tecavüz olaylarının yüzde ellisi bundan kaynaklanmaktadır. Bunun en son örneğini geçtiğimiz günlerde gördük. Öyle bir dinin mensubuyuz ki bizler. İşte bizi dinimizden bunun için ayırıyorlar. Bu gençler Kur'an'a bağlı kaldığı müddetçe, İslam ve iman dairesinde yaşadığı müddetçe biz asla bunlara galip gelemeyiz dediler. Gençleri mahvettiler. Bunun en son örneği şuydu. Hepimiz biliyoruz. yirmi altı yaşında bir genç maalesef uyuşturucu kullandıktan sonra hangi çeşidiyse artık annesinin kafasını kesip sokağa fırlattı. Ve o genç ifadesinde ne dedi? Anneme söyleyin temiz çamaşır getirsin bana. Yani o işlemi yaparken, annesini öldürürken maddenin etkisinde, maddenin etkisi geçtikten sonra ifadesinde diyor ki anneme söyleyin temiz çamaşır getirsin bana. Vallahi bugün bu gördüğümüz şeyler maalesef bize çok acayip gelmiyor. Ha böyle mi olmuş? Normaldir deyip geçiyoruz artık. Maalesef. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki haramların her çeşidi insanların kendi diliyle mübah sayılıyor artık. Adam diyor ki kumar niye haram olsun? Bunların hepsi bugün yaşanıyor maalesef.
Rabbul Alemin buyuruyor ki وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Allah'ı çokça zikredip çokça Allah'a ibadet eden mümin erkeklere ve mümin kadınlara اَعَدَّ اللّٰهُ lehum. Allah onlar için hazırladı neyi? Lehum mağfireten ve ecren azime. Onlar için büyük bir bağışlama ve büyük bir mükafat hazırladı. Allah'ı çokça zikreden mümin kadınlar ve erkekler için Allahu Teala cenneti hazırladı. Bugün maalesef bizi yıkan üç büyük düşmanımız var. Üç büyük düşmanla karşı karşıyayız. Birincisi şeytan, ikincisi nefis, üçüncüsü dünya. Vallahi abiler, bu üçünden her biri tek başına bizi yerle yeksan edebilir. Mecraddem diyor Peygamber aleyhisselam. Şeytan kanın damarda dolaştığı gibi vücudunuzda dolaşır. Görüyor musunuz şeytanı? Görmüyorsunuz. Nefsi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Hiçbirimiz görmüyoruz. İşte şeytan ve nefis iki kaburga kemiğimizin arasında bulunan en şiddetli düşmandan daha büyük bir düşmandır bize. Her biri bizi tek başına yıkabilecekken üçü beraber oldu ve bu üç düşman her bir Müslümana karşı savaş açtı. Allah'a meydan okuyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Sen diyor onları şükredenlerden bulmayacaksın. Sen onları salihlerden bulmayacaksın. Ben onların yoluna oturacağım. Sağdan, soldan, alttan, üstten, önden, arkadan onlara yaklaşacağım. Vesvese vereceğim. Daha çok gençsin, çok ufaksın, çok küçüksün. Daha vaktin var, zamanın var diyeceğim ben onlara. Ve onların çok azı hariç geriye kalanların hepsi benim sözümü dinleyecek, benim yolumdan gelecek. Allahu Teala da cevap veriyor. Kur'an-ı Kerim'de ayet bunlar. Seni ve sana tabi olanların hepsini cehennemde yakacağım. Salih kullarımı, beni anan ve benim yolumda gidenleri cennetle mükafatlandıracağım. Yol önünüzde. İstediğiniz yolu tercih etmek sizin elinizde. Hangi yoldan gitmek istiyorsanız gidin. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Allahu Teala Kehf suresinde buyuruyor. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Yol açık. Allah bizim imanlarımıza mı muhtaç haşa? Biz iman ediyorsak kendimiz için ediyoruz. Amel ediyorsak kendimiz için amel ediyoruz. O yüzden Rabbul Alemin buyuruyor. اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Habibim, o nefsini, o kötü arzularını ilah edinenleri gördün mü? Nice insanlar var kendi nefislerine tapıyor. Allah'ın dediğini yapmıyorlar da kendi nefislerinin peşinden gidiyorlar. Halbuki nefis nasıl bir şeydir? İnnen nefse le emmâratun bissu. Şüphesiz ki nefis her zaman kötülüğü emreder diyor.